Merhabalar. Yepyeni bir Süper Lig kadro kurma serisinin altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bugün son bölümü çekiyoruz. Kadromuz artık iyice oturdu ve şekillendi. Çünkü e, çoğu güçlü oyuncuyu, takımların popüler oyuncularını bulduk ve kadromuzda onlar artık yer alıyor. Diğer oyuncular da zaten hani kadroda koyacağımız veya oynatacağımız oyuncular değil. O yüzden şimdi kadroyu göstereceğim. E, kimleri aldık en son bölümden sonra, kimler geldi, kimler dahil oldu, onlara bakacağız hep birlikte ve ardından bir de online maç yapacağız. Şimdi kadroya geçelim ve işte kadro son haliyle bu şekilde. İleride Radamel Falcao, iki ofansif orta sahayla oynuyoruz. Ljajic, Mesut Özil onların e, ortasında. İrfan Can var. Ardından Sosa, Oğuzhan Özyakup var. Oğuzhan Özyakup da yeni geldi. Sol bekimizde Caner Erkin var. Onu da yeni kattık kadroya. Serdar Aziz var. Onu da yeni kattık. Vida, Yedlin ve kalede Muslera. Yedeklerimizde de Luis Gustavo, Onyekuru'yu kattık yeni kadroya. Ghezzal geldi Beşiktaş'tan. Mükemmel bir oyuncu yine ama kadroda oynatamıyoruz. Mevkisi el vermiyor. Samatta, Uğurcan Çakır, Feghouli ve e, Abu Bakar var. Şimdi daha fazla oyuncu var aslında yedeklerde. Arda Turan olsun, işte El Abdullahi olsun, Beşiktaş'tan N'Koudou, işte Fener'den başka oyuncular da var ama kadroya şu anda koyamadığım için bu şekilde takım ruhu biraz düşük. Oyuncuları da şöyle göstereyim bakın. Kadroda şu anda iki, dört, beş, beş tane Fenerbahçeli oyuncu var. Hatta yedeklerde iki tane daha var, yedi tane. üç, dört ve beş tane de Galatasaraylı oyuncu var. üç, dört, beş tane de Beşiktaşlı ve bir tane de Trabzon'dan Uğurcan var yedeklerimizde. Bu şekilde bir kadro oldu. Genelde üç büyüklerin üzerine kuruldu. Çaykur Rizespor amblemini de seçtim bugün. Hani diğer takımlarınkini seçmeyeyim diye. Ee, şimdi normal bir maç atacağız buradan. Standarda giriyoruz. Ee, oradan bir maç atalım. Ee, derecemde bin iki yüzlere kadar çıkartmıştım ama tekrardan e, biraz düşürdüm o dereceyi. Çünkü gerçekten çıkartmak zor oluyor oyunun momentumundan dolayı. Çıkıyorsunuz. Bir iki maç, hatta üç dört maç kazanıyorsunuz diyelim. Sonra oyun bir şeyler yapıyor. Hani berabere kalıyorsunuz, yeniliyorsunuz. Onun arkası gelmeye devam ediyor. Yani oyundan bir çıkıp yeniden girmeniz lazım. Biraz bekleyip. Rakibimiz bulunsun, geri gelelim. Evet, şimdi rakibimiz geldi ve onun da e, amblemi Beşiktaş. Bakalım onun kadrosu nasılmış? Kadrosu e, Neymar, Ronaldo, Sterling var ileride. Üçü de mükemmel oyuncular. E, orta sahası biraz düşük. Yani defansı da fazla iyi değil. Kalecisi de. Takım gücü iki bin dokuz yüz altı. Bizim de iki bin dört yüz yetmiş iki. Hani bize orantılı geliyor biraz da. Ee, şöyle bizim forma şu olsun. Çok güzel bir forma. Ve Beşiktaş'ın da forması siyah beyaz çubuklu. Her zamanki klasik forması. Haydi bakalım, maçımız başlıyor. İki taraf için de güzel bir maç olsun. Tabii ki de bizim için daha güzel bir maç olsun. Ee, bol gol atalım.
Falcao'dan bugün iyi şeyler bekliyoruz. İkinci yarıda da Ghezzal'ı sokacağız. Yine Süper Lig'de yıldızlaşan bir isim. Son günlerde neredeyse her maçta bir golü var. Hatta derbide de attı. Ee, bakalım neler olacak. Bugün deplasmandayız. Futbol stadyumu, rakip Beşiktaş. Çaykur Rizespor amblemiyle formasıyla bugün sahadayız. Haydi çocuklar. Ronaldo ve maç başladı. Holding. Uzun topla başladılar Ronaldo'ya doğru. Domagoj Vida güzel müdahale. Sosa. İrfan Can. Oğuzhan gördü boşluğu. Ljajic. İrfan Can. Tekrar gelir mi dedik ama alamadık. Baskı yapalım, alalım o topu. Oğuzhan. Falcao. Verdik. İrfan Can gördü arayı. Haydi Sosa! Gol erken geliyor. altıncı dakika. Falcao bir an kenardan ışınlandı çıktı. Orayı fark ettiniz mi? Geriye alın bir bakın. Falcao bir anda ışınlandı. Sanki orada bir kapı var gibi. Tatarşano. Davis. sekizinci dakika. Fekir. Güzel golü erken bulduk. Bu bizim için bir moral. Ronaldo top geçmedi. Güzel. Muslera'nın ellerinde kalıyor. Muslera dedi ki bana bırakın dedi. Rahat olun. Mesut. Mesut harika geçti. İki rakibinin arasından çıktı. Verdi de pasını. İrfan Can gördü arayı. Falcao. Bu güzel atağın golle sonuçlanması lazımdı. O Mesut'un iki kişi arasından çıkması, o estetikliği inanılmaz bir şeydi yani. Ee, Mesut'tan da gayet memnunum. Hani almak istiyorsanız Mesut'u kadronuza katabilirsiniz. Stoling top kimden çıktı hocam? Bizden mi hocam? Bizden mi? Yok artık be. Rakibe çarptı. Ben gördüm hocam. Stoling kanattan geliyorlar. Yükleniyorlar. Aman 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 aman. Vurdurtmayın çocuklar. Vurdurtmayın. Tam yirminci dakikada kalemizde görüyoruz. Topu ağlarımızda buluşturdular. Falcao başladık Neymar. Golü Neymar atmış. Yapılır mı bu be Neymar? Mesut. Ah be Mesut, top dışarıdaymış. Hani ben çıkmadı zannetmiştim. Sosa. Sosa aldı. Falcao araya. Falcao. Haydi. Çok güzel ikili mücadeleden, mücadeleden çıktı. Falcao! Falcao atıyor golünü. Az önce takım arkadaşına koştu. Neden ben de atamay atmayayım dedi. <laughs> Kelimeler karıştı bir anda. Dakika yirmi altı. Golümüz Falcao.
Vida indirdik şimdi. Güzel başladık maça. Maç hızlı başladı. Goller falan filan. iki bir oldu. Bir anda bir sıfır, bir bir, iki bir. E, gayet hızlı bir tempo. Aman aman. Vida koş. Çok güzel bir müdahale. Sterling geçirtmeyelim. Serdar. Serdar'dan pas Falcao'ya. Falcao'dan Mesut. Mesut güzel gördü. Falcao alırsa büyük tehlike ama alamadı. Şimdi tekrar baskısı sonuç verdi. Gördü arayı. Mesut. Haydi Mesut. Mesut aşırtma. Kaleciye çarptı. Çok öne gelmiş kaleci. Alır mıyız şimdi tekrardan? Sterling. Sosa. Serdar. Ah be Serdar. Ah be Serdar'ım. Güzel. Ronaldo dışarıda müdahale etti ama Mesut'la o golü kaçırmamalıydık. Keşke kaleciyi çalımlasaydım. Bir şeyler yapsaydım. Serdar'a çarptı top. Rakipte kalmış. Ee, daha ilk, ikinci yarı bitmedi. Bunu hatırlatayım yani. Hani skora bakıp da hani bu ilk yarı falan demeyin. Haydi Sterling. Aman aman. Sakin. Sakin Caner'cim. Caner'cim sakin. Güzel. Sosa kanattaki Ljajic'i gördü, uzun bir top. Ljajic biliyordum zaten. Topunu rakibe çarptırıp taç atmayı planlıyordum. Oğuzhan. Oğuzhan, İrfan Can. Kaç tane rakip oraya dizilmişler abi. dört beş kişi. Falcao bekledi kaçmasını. Oğuzhan. Haydi Oğuzhan. Haydi Oğuzhan. Ah Oğuzhan, çok gittin. Çok açtım topu ayağımdan. Gerçekten gol fırsatlarını kendim hani elimle tepiyorum diyebilirim. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Oyuncu değişikliği yapalım bir. Ee, şu şekilde Adem Ljajic e, artık çıksın ve Ghezzal'ı oyuna dahil edelim. İkinci yarı başlıyor Falcao. Ee, o da oyuna Messi'yi dahil etmiş. Sosa, İrfan Can, Serdar, Sosa, Mesut. İrfan Can'a doğru geldi ama ne yazık ki İrfan Can topa değemedi. Tataruşanu. Abi kalecinin ismi çok iyi be. Okunuşu çok hoşuma gitti. Ee, alır mıyız? O mevkiden Caner Erkin söktü. Caner bir ara pası hocam. Yerdeyiz be. Yerdeyiz hocam. Çarpıştılar. Faul bekledik. Hakem vermedi. Falcao güzel e, ayağında bekletti topu falan. Ama o Mbappe çok iyi çekti. Ah ah bu atan gol olacağı yani bir şekilde belli olmuştu Mbappe'nin topu tutuşundan. Dedim ki hani bu atakta bir şey var. Sosa Sosa İrfan Can verdik şimdi. Yedlin bekten geliyor. Ghezzal, Davis koşuyor. Haydi Ghezzal.
Ghezzal rakiplerin üstüne gitti. Bir çalım yapar mı dedim ama e, çok abarttık galiba. Hocam. Koşun hocam. Messi. Messi. Aman Serdar kaleciye Muslera'ya kadar döndük. Muslera iler, ileride Raşit Ghezzal'ı görüyor. Ghezzal indirdin. Çok güzelsin. Özyakup. Yedlin. Raşit Ghezzal. Top taç atışına çıkıyor ve bizim. Ghezzal şimdi Yedlin'i gördü. Yedlin çıkar mı o rakiplerinin arasından çıkmayı başaramadı. Şimdi Raşit. Güzel bir pas geldi ama Boateng savunmada uzun toplarla rakip oynuyor. Muslera çık Muslera. Muslera çıksana. Oo, aman Allah'ım direkten döndü. Mükemmel bir pozisyonu rakip tepiyor. Bizim için çok iyi oldu. Rahat bir nefes aldım yani. Dedim ki içimden kesin bu gol abi dedim. E, ama değerlendiremediler. Abi çok uzun top oynuyor rakip ya. Dikkat etmemiz lazım biraz. Sosa. Aman Sosa. Aman Sosa. Kaptırma yaydan iyiydi. Ve top Vida'nın ayağına çarparak kornere gidiyor. Dakika yetmiş yedi. Heyecanın her an dorukta olduğu ve düşmediği bir maç oluyor. Yani sizler de bunun için bir beğeni tuşuna basarsanız, bir yorum atarsanız ben çok mutlu olurum. Hani çok zor bir şey değil gençler. Size kalkıp da hani zor bir iş yaptırtmıyoruz. Yani sadece elin, sizin elinizin altında. Hani isterseniz atabilirsiniz. Tabii ki de zorlamak istemiyorum sizleri de. Raşit Ghezzal mükemmel bir pas. Boateng tabii ki de müdahalede bulunacak. Geçirtmeyecek o topu Falcao. Tatarşano. Mesut'un baskısı var. Ah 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 Jota. Yedlin. Vida mükemmel ayak koyuyor. Oğuzhan. Raşit Ghezzal. Falcao. Ghezzal koşuyor. Alphonso Davies. Şimdi Mesut alabilir mi o topu? Sosa gerilerden geldi. Ve Serdar'a doğru bir top geldi orada Mesut. Şimdi Mesut. Falcao. Falcao çok çektin geriye. Oğlum çok çektin. Serdar hayati bir müdahale geldi ve maç iki iki bitiyor. Ne yazık ki başka gol bulamadık. Hani Raşit Ghezzal'la bir gol atsaydım içimde kaldı. Ama atamadım. Maç iki iki bitti. Umarım güzel, zevkli bir maç olmuştur. Beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı ihmal etmeyin. Bol bol yorumlarınızı da bekliyorum. Abone değilseniz abone ol tuşuna basın. Çok görmeyin gençler. Ee, sizleri seviyorum.
So you wanna go to war with me?
Kendinize iyi bakın. Bol bol yorumlayın.
You're talking like you think you're royalty.
Yorumlayın. Hoşça kalın. Bay bay.
You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine. But I am here to stay, won't look away.
A storm is coming, so you best start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the.